Bir zamanlar durmadan yalan söyleyen bir çocuk varmış. Bu yüzden onu hiç kimse sevmezmiş. Ondan söz edilecek olsa şu yalancı çocuk mu? Hani hep yalan söyleyen diye bahsederlermiş. Böyle yalancı tanınmak çok kötü şey. Çünkü arada bir doğru söyleyecek olsanız bile kimse size inanmaz. İşte bizim küçük yalancının da başına böyle bir felaket gelmiş. Bir gün annesi küçük yalancıyı evde bırakıp çarşıya gitmiş. Giderken de sıkı sıkı tembih etmiş. Aman yavrum, sakın yaramazlık yapma. Ben dönünceye kadar uslu uslu otur demiş. Küçük yalancı uslu oturacağına söz vermiş. <laughs> Vermiş ama hiç onun sözüne güvenilir mi? Annesi kapıyı kapattığı anda küçük yalancı çakmakla oynamaya başlamış. Çakmağı yakıyor, sonra üflüyor ve çok eğleniyormuş. İşte ne olduysa o anda olmuş ve perde tutuşmuş. Alev alev yanmaya başlamış. Küçük yalancı çok korkmuş. Hemen sokağa çıkıp "Koşun, evimiz yanıyor, yangın çıktı" diye bağırmaya başlamış. Bağırmış, çağırmış ama kimse ona inanmamış. Komşular, "Yine yalan söylüyorsun, yalan söylemeye utanmıyor musun? Hadi oradan, yalancı çocuk" gibi sözler etmiş. Yalancı çocuk, "Bu kez doğru söylüyorum, evimiz gerçekten yanıyor" dediyse de boşuna uğraşmış. Bereket versin ki annesi çarşıdan çabuk dönmüş, itfaiyeye haber vermiş. Yangın hemen söndürülmüş. Bu olay küçük yalancıya iyi bir ders olmuş. O günden sonra hiç yalan konuşmamış.